Adalet Mahallesi Muhtarlığı'nın düzenlemiş olduğu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri çerçevesinde çocuklar, gençler aileleriyle birlikte doyasıya eğlendi, bayramlarını kutladı. Hürriyet Spor Tesislerinin ev sahipliği yaptığı etkinlikte çocuklar için şişme oyuncaklar, salıncak, pamuk şeker, patlamış mısır ve çeşitli oyunlar yer aldı. Halat çekme, çuval yarışı, yumurta taşıma gibi geleneksel şenlik oyunlarına çocuklar ve gençlerden sonra Adalet Mahallesi Muhtarı Ayten Keremoğlu da azalarıyla ve gençlerin velileriyle katıldı. Çocuklara özel eğlencenin ardından mahalle meydanından başlayan bayraklar ve marşlar eşliğinde kortej yürüyüşü düzenlendi. on dokuz Mayıs coşkusu mahallenin yoğun katılımıyla spor tesislerinde geç saate kadar devam etti. Yakılan hıdrellez ateşiyle dilekler dilendi, danslar edildi, eğlence katlanarak arttı. Adalet Mahallesi Muhtarlığı önderliğinde her yıl düzenlenerek gelenekselleşmesi planlanan şenlikle milli bayramlarımızın tüm mahalle halkıyla her yıl coşkuyla kutlanması bekleniyor.